Dostlar selamlar. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Hızlı ve Öfkeli filminden bazı araçlar inceleyeceğiz.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory.
Hot Wheels biliyorsunuz ki bu araçları çok kullandı. Premium setlerinde, Silver setlerinde veya farklı regular modellerin içerisinde Hızlı ve Öfkeli araçlarını kullandı. Niye? Çünkü herkesin çok sevdiği film araçlar üzerine olduğu için bu araçları çok kullanmayı tercih etti. Bizim inceleyeceğimiz setin içerisindeki araçlar şöyle ufak tefek bir çakallıklar yaptı. Arkamda gördüğünüz garajın içerisinde zaten bu araçları sergiliyorum ama bunların kartonetlerini bir gün video için kullanırım diye atmamıştım. Hatta bir tanesinin kartoneti var ki böyle köpek parçalamış gibi bir şey. Atacaktım. Videoda kullanırım dedim. Videoda kullandıktan sonra böyle hop atarım diye düşündüm ve attık gitti. Hadi videoya geçelim ve inceleyelim. İlk araç Porsche 911 GT3 RS. Bu setin 5 aracı var ama bizde bu setin 3 aracı mevcut. 911 elimdeki model, 350Z, bir de R33. Diğer Pantera ve neydi şunun Impala. Pantera ve Impala modeli bizde mevcut değil. Biliyorsunuz ki sevmediğim ve beğenmediğim modelleri satın almıyorum. Şöyle altından hızlıca modeli çıkartalım. Biliyorsunuz açık sergilediğim için zaten kartonetler açık. Böyle yaklaştıralım aracımızı. Sade bir tasarım yapmışlar. Ön farlarımız camdan olmuş. Cam filmlerimizi koymuşlar. Bakın araçta cam film var ve araç çok böyle asi duruyor. Çünkü niye? Araç zaten sade. O yüzden cam filmi koymayı tercih etmişler. Porsche amblemimizi görebiliyoruz. Yan detaylarımızda GT3 RS yazımızı görüyoruz. Jantlarımızı alüminyumdan yapmışlar. Arka detay olarak da arkada herhangi bir detay kullanılmamış. Stop detayları veya başka bir detay yok. Aracın kendi boyası mevcut. Yani şu araca şöyle iki tane şöyle kırmızı oje ile stop detayı ekleme şansım var. Öyle bir düşüncem var. Aracın iç detaylarında herhangi bir iç detayı mevcut değil. Alt detaylarında da sade ve şık bir araç. İkinci araç Nissan 350'de. Bu aracın çok bambaşka bir olayı varmış. Şöyle baktığınızda kartonette çok fazla belli olmuyor. Ama aracı elinize alıp açtığınızda gerçekten o detayı görebiliyorsunuz. Ben de o yüzden diyorum ki sizlere araçları açın ve yakından inceleyin. Şöyle altından hızlıca aracımızı çıkartalım. Farlarımızı sticker'dan yapmışlar. Kaputumuzda bir karbon detay kullanmışlar. Tamponun altında böyle plastik bir lip tercih edilmiş. Camlarda da şöyle silecekleri görebiliyoruz.
Yan tarafta böyle ufak bir dekal mevcut. Aracın rengi füme rengi. Jantlarımız 350 jant, 350Z jantlarına benzetilmiş. Aracın iç detaylarında herhangi bir detay yok. Bu aracın da böyle cam filmli gibi görünüyor. Yani döndürürken detayı artık sizlere göstermiş oldum. En son gösterecektim. Neyse. Bu araçta böyle farklı bir detay ve dekal kullanmışlar. Bence hamam böceğine benziyor. Sizler neye benzetiyorsanız yorumlarda buluşabiliriz bu konu hakkında. Z350Z'nin Z'sini yan tarafta yine görebiliyoruz. Arka çamurluğumuza depo kapağımızı koymuşlar. Başka detayımızda ayna detayı var mesela. Bak bu araçta ayna detayı var. Bak mesela yukarı tavanda da bu dekalin böyle devamını getirmişler. Bir de şu kaputun şu köşesinde görmüştüm. Aynen. Kaputun şu köşesinde de şöyle dekali devam ettirmişler. Arka detaylarımızda da rüzgarlık harici bir detay yok. Sadece ufak bir böyle difüzör koymuşlar. Alt detaylarımıza da bakın mesela böyle bir güzel araç yapıyorsan böyle altına iki tane egzoz çıkışını kromdan koyacaksın abi. Yapacak hiçbir şey yok. Yapacaksın onu yani. Neyse. Şu aracı yerine koyalım. Üçüncü bir araç R33. Herkesin birbirine kıydığı, birbirini bu araç için öldüreceği araçlardan birisi. Biliyorsunuz ki GTR serileri çok tutuluyor. Bütün Hot Wheels modellerinde R33, R34, R35 serileri çok fazla satılıyor ve gördüğünüzde almanız gereken araçlardan birisi. Şöyle kartonetinden ayıralım aracı. Bu aracın da farlarını sticker'dan yapmışlar. GTR amblemi şöyle ufak köşeye koymuşlar. Alt tamponumuzun altına şöyle bir ek koymuşlar ama araçla aynı malzemeye sahip. Bu da metal. Şöyle bakayım, aynen metal. Bu araç 7 numarayı temsil ediyormuş. Yanına da şöyle bir ufak bir şövalye dekalini koymuşlar. Bunda da farklı jant tercih etmişler. Üstlerde detay yok. Tabi bu aracın olmazsa olmazı arkasındaki detayları yapmak zorundalar. Bunun da arkasındaki detayları yapmışlar. Şöyle 4 tane stop detayımızı görebiliyoruz. Gridi marka sponsorluklarını da eklemişler. Ama bu araca da egzozunu da farklı yapsalar güzel olur. Rüzgarlığın arası mesela bunun boş. Diğer iki aracın fark ettiniz mi bilmiyorum. Diğer iki aracın bu arasını da doldurmuşlardı. Bunun için de boş bırakmışlar. Sağ direksiyon R33'ler sağ oluyor. R34'ler, R33, R34'ler Japon araçları sağ direksiyon olduğunu biliyorsunuz. Bunu da sağ direksiyon yapmışlar. Ama herhangi bir iç detayı bulunmuyor. Sadece bunun diğerlerinden farkı alt detayları da araçla aynı renkte. Hemen şöyle bir tane çekelim. Onun yerine bunu koyalım. Jetta MK3. Bu aracın kartonetini ben parçaladım. Böyle paramparça oldu. Ama olsun, zaten bizim için önemli olan. Bir de bu arada bu hatalı bir araç. Şu tarafı aynen. Şu yan dekallerinde şöyle bir ufak hata vardı. Ama kartonette şöyle durduğu için hatasının farkında değildik. Aracı açtıktan sonra fark ettik ama çok da mühim bir olay değil. Ön farlarımızı sticker'dan yapmışlar. Sadece bu aracın önündeki ızgaraları işleme yapmışlar. Volkswagen amblemini de görebiliyoruz. Tabii MK3'lerin ön tamponları da böyle kıvrımlı oluyor. Şu altta da şöyle ufak siyah detayları oluyor. Jantlarımız beyaz. Filmde de beyaz kullanılıyor diye hatırlıyorum.
Sparco ve Toyota Tires sponsorluklarımızı da eklemeyi unutmamışlar. Aracın herhangi iç detayı yok. Gördüğünüz gibi 4 tane koltuğu var ve direksiyon, yani klasik iç detaylar. Yalnız bu arabanın arka detayları çok hoş. Gerçekten mükemmel ötesi denecek kadar hoş. Böyle arkadan baktığında yani ön detayı okey ama arka detayı da çok bambaşka görünüyor. Yine Toyota Tires ve Sparco yazılarını görebiliyoruz. Jetta yazısını şöyle sol köşeye koymuşlar. Volkswagen amblemini koyabiliyoruz. Mesela bu araçta bir farklılık yapmışlar. Bagaj kapağına fren lambasını da eklemişler. Arka stoplarımızı da eklemişler. Zaten bunun seti farklı diye biliyorum. Bunlarla aynı sette değil diye hatırlıyorum. Çünkü araçları farklı zamanlarda aldığım için ve daha öncelerde aldığım için çok fazla hatırlayamama durumlarım olabiliyor. Böyle füzenin üstünden binen bir şövalye yine yan tarafta 4 numarayı temsil ediyormuş. Bu aracın altında gri yapmışlar. Şöyle hemen Hızlı ve Öfkeli serisinden devam edelim. Şu aracı koyalım. Dom'un arabası ama bu araçta bir farklılık var. Ne? Hem arkasından hem önünden şöyle bastırılmış araçlar oluyor ya. Bunlar o seriden. Bu regular bir model. Kartonetinde de Fast and Furious yazısı mevcut. Şöyle ufak köşede bilgilendirme olsun diye attım. Bildiğiniz gibi Dominic Toretto'nun bu Charger'ının, Dodge Charger'ının önündeki motor böyle kaputun dışına çıkıyor. Ön detaylarımız da alüminyumdan yapılmış. Böyle bunun böyle biraz çadıra benziyor. Şöyle böyle dik duruyor, böyle kamp çadırına benziyor. Ön lastiklerimiz arka lastiklerimizden daha küçük yapılmış. Sadece bu araçtaki bir fark var. Regular modellere çok özenmemelerine rağmen bu araca özenmişler ve bu aracın içini alüminyumdan yapmışlar. Şöyle görebiliyorsunuz. Bari arka koltuk koymasaydınız. İki tane koltuk yeterliydi. Bir de bu araçta bir şey dikkatimi çekti. Bu aracın sol camı açık. Bakın solunda cam yok. Ama sağ tarafında gördüğünüz gibi cam var ve kapalı. Bunu neden yaptılar? Bu detayı neden yaptıkları hakkında bir fikrim yok açıkçası. Arka detaylarımızda da alüminyum detaylarını koymuşlar. Fazla konuşulması gereken bir araç değil zaten. Çok da büyük bir araç olmadı ve detaylı bir araç olmadığı için hızlıca geçebiliyoruz bu aracı. Bu da Land Rover. Bu da regular bir model diye hatırlıyorum. Bu modeli çok önce aldım. Yani S 2022 ya da 2023 olması lazım. Ama bu araç regular bir modelde, Fast and Furious'la alakası yok ama herhangi bir filminde bunu kullanıyorlar diye hatırlıyorum. Hatta bu premium setlerim içerisinde bu araç var. Premium set incelemesinde de bu aracın daha detaylısını inceleriz. Land Rover yazısını görebiliyoruz. Kaputumuza 90 numarayı temsil ediyormuş. Mesela bu aracın ön detaylarını plastikten yapmışlar. Ayna detayını da unutmamışlar. Land Rover yazısında şöyle ufak bir dekal. Bu aracın modeli tabii ki de Defender. Defender yazısını da koymuşlar. Lastiklerimiz offroad lastiği ve jantlarımız ona göre offroad jantı koymuş. Aslında şöyle bunun üstüne şöyle ufak iki tane şöyle port bagaj koysalardı, port bagaj demiri hatta koysalardı çok daha hoş görünürdü. Yukarıya böyle bir sunroof eklemişler. Sunroof bu arada plastikten ve aracın içi görünebiliyor. Şöyle göstereyim sizlere. Işıktan parlıyor olabilir. Arka detaylarımızda lastik, yedek lastiğini koymuşlar ve zaten bu aracı şöyle koyacaksın ve arka detayıyla birlikte duracak. Öyle bir araç. Alt detaylarımızda herhangi bir detay yok. Son aracımıza geçelim.
Şöyle bunu da yanaştıralım. Bu araç bir filmde kullanılıyor diye hatırlıyorum. NSX bu araç. Şöyle göstereyim. Acura NSX. Bu aracı bir yerde kullanıyorlar diye hatırlıyorum ya da bu araca çok benzer bir araç kullanıyorlardı. Regular bir model diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Dediğim gibi çok öncelerde aldığım için araçları hatırlamakta güçlük çekiyor olabilirim. Ön farlarımız sticker'dan ve ön detaylarımız böyle sinirli yapıya sahip bir araç. Kaput detaylarımızda şöyle işlemeli detaylar yapmışlar. Aracın markasında şöyle işlemişler. Yan detaylarımızda herhangi bir detay yok. Tavanda da şöyle ufak iki tane detay koymuşlar. Arkada stoplarımız, bakın bu aracın arka tarafı daha güzelmiş bence. Stop şöyle başlıyor. Hiç kesilmeden devam ediyor. Bagaj kapağında devam ediyor. Ve öbür tarafa birleşiyor. Kırmızı renkte. Şöyle alt tarafa da sis farını eklemişler. 4 çıkış egzoz mu? Aynen 4 çıkış egzoz gibi görünüyor mu? Yo, egzoz yok bu arabada. Yo, bir tane varmış şu ortasındaki. Bir tane egzozu görebiliyorsunuz. Şu yandakiler de difüzörmüş. İç detaylarında da herhangi farklı bir iç detay yok. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup videonun altına yorum atıp ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunları yapmanız benim için önemli. Neden? Çünkü bunları yaparsanız bana destek olmuş oluyorsunuz. Ve bundan sonraki içeriklerimizde çok bambaşka içerikler var aklımda. O yüzden aynı zamanda da şu alt kısımdan Instagram linkini bırakacağım. Açıklamaya da bırakacağım. Instagram'dan da takip ederseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek